Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Önce ilk safı tamamlayınız. Sonra arkadaki safları doldurunuz. Şayet eksik kalırsa son safta kalsın. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şüphesiz Allah safların sağ tarafında bulunanlara rahmet eder. Melekleri de dua ederler. Bera radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kıldığımız zaman yüzünü bize döndüğünde sağına döndüğü için onun sağ tarafında olmayı arzu ederdik. Bir defasında bize dönünce şöyle buyurduğunu işittim. Rabbim, kullarını diriltip bir araya topladığın gün beni azabından koru. Bu konudaki son rivayetimiz de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İmamı ortanıza alınız ve saflardaki boşlukları doldurunuz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. İmam cemaatin tam ortasına durmalıdır. 2. Cemaatle namaz kılınacağı zaman önce ilk saf, sonra da sırayla diğer saflar doldurulmalıdır. 3. Saflarda boşluk bırakılmamalıdır. Şayet bir saf eksik kalacak olursa bu son saf olmalıdır. 4. Cemaate sonradan katılan kimse şayet varsa önce sağ taraftaki sonra da sol taraftaki boşluğu doldurmalıdır. 5. Allah Teala öncelikle safların sağ tarafında bulunanlara rahmet, melekler de dua ederler. 6. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra mübarek yüzünü ashaba döndüğü zaman sağ tarafına doğru meyilli dönerdi. Bu sebeple sahabiler onun sağ tarafında olmayı arzu ederlerdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.